Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Top oyna.
Top oyun değil. AGAR.İO diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Yanlış bir şey.
Arkadaşlar. Bilenler var mıdır bilmiyorum ama.
Yanlış çizim.
Ne?
Yanlış.
Bekle. Biraz büyütebilirim. Böyle büyütsem, böyle küçültsem. Tam bir anlamı yokmuş zaten. Büyük küçültmek.
Sen ben göremiyorum.
Arkadaşlar bugün AGAR.İO oynuyoruz. Acaba nasıl bir olacak?
Turuncu.
Adımız ne olsun? Adımız YouTube kanalımızın ismi olsun. Emir Pro King.
Kağıdımız.
Arkadaşlar bu arada yaşlarımızı söylemek herhalde.
Kağıdımız da olsun ya.
Ömer 3 yaşında.
Kağıdımız da.
3 yaşında. Ben de 10 yaşındayım. 10. Tam 10.
Ben 7 yaşındayım.
7 yaşındaymış. Oynayalım normal klasik. Toplayalım. Mum, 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 mum.
Hani şurada bir şey vardı.
Arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum herhalde. Yani ben bu oyunu oynamıştım da. Sessiz bir oyun. Slatory oynadığımız gibi yılan oyna.
Ay.
Onun gibi. Arkadaşlar ya bir tek Ice oynamıyoruz zaten. Böyle mini oyunlarda oynayacağız böyle.
Kaç ona bas.
AGAR.İO tarzı. IO'lu. IO'suz da oynarız. Abi bu geliyor sürekli yanıma. Bu benden büyük.
Çünkü
Abi sanki büyümüyoruz gibi. Hii, neden attın bekle. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? İkiye bölünsek. Spine kim? Spine.
16.
Boswood falan. O lan şekilli çukurlu lan. Arkadaşlar bu arada devam ediyor. Lan yakalayacak, yakalayacak, yakalayacak. Arkadaşlar bunlar nasıl büyüyor ya? Dur ben niye büyüyemiyorum? Şunu alabilirim. Şu cücüğü alabilir miyim kanka? Şu cücüğü alacağım şimdi. Oğlum burada bir sürü cücük var. Aa, Turkey. Merhaba Türkiye. Türkiye, Türkiye.
Türkiye'yi alamıyor muyuz?
Ne oldu?
Yanlış.
Yedi lan beni. Yedi. Yedi. Lan.
Nasıl büyük onlar?
Oyun takildi. Bu oğlum ses geliyor lan. Oha oyun sesli mi? Yok değil. Devam ki devam. Mikrofonu dokunmayayım. Çünkü ses gidiyor. Videolarımda gördüm.
Ben oynayacağım.
Oo, adam benden büyüktü. Beni her an yiyebilirdi. Fark ettim büyüyormuşuz bu arada. Zaten ne için koyulur ki oğlum başka?
Ben çekmek istiyorum bu oyunu.
Sen de mi çekmek istiyorsun bu
Evet.
oyunu? Oyunu tam bilmiyorum. Önce oynamıştım ama unuttum.
Bana ver. Ben de oynamak istiyorum.
Ne?
Hadi.
Bu reklamlar zaten. Reklam başladı.
Hadi bana ver. Ben de oynamak istiyorum.
Sana mı vereyim?
Video çekiyoruz.
Hadi bana ver.
Sıra sıra. <laughs> Tabii ilk ben şey yaptım. Boş ver. Video çekerken böyle yapma.
Yapıyorum.
Öyle yaparsan gideceksin o zaman. Tamam mı? Oha, burada bir sürü olduğu için direkt yiyoruz. Kaç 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 kaç. Al sıra sende. <laughs>
Ama yanlış bir daha oynayacağım.
Tamam hadi bir daha oyna. Dur dur dur. Kamerayı kapatalım.
Kaç kaç kaç.
Kamerayı kapatmayı şimdi öğrendim. Neyse bu maç bitsin Ömer. Ömer'in bitirsin bunu. Üstlerine gitme. Onlardan daha büyük olman lazım. Oraya gidilmiyor, oraya gidilmiyor.
Yatak.
Orası şey boş. Fake'ler atıyor Ömer. Oha. Peki niye ölmüyor? Ömer bir yeşilin içine gitsene. Vallahi bilmiyorum. Bir şey olmuyormuş.
Yeşilin içine saklanıyor.
Saklanmak için mi lan? Neyse hadi gidelim. Gidelim hadi. Kaç dakika olmuş? 4 dakika oğlum. Zaten.
Ya burası. Ya ben dalgayı
4. Ömer oyunculara. Bak seni.
ama oraya nasıl gidiyor?
Bilmem. Sıra bende.
Ama oraya nasıl gidiyor? O çok büyük mü? Ama onlar oraya gidemez ki. Onlar çok çok
Ben geldim. Selamünaleyküm.
çok zor.
O başkan.
Bak başkan senin yeri. Başkan sana kızdı. Kilitli. Tamam. Şunu dedi.
Boyama değiştirebiliyoruz. Pembe. Pembe şu. Boya. Boya. Ben bu oyunu sevdim.
Ne oluyor? Birisi bana söyleyebilir mi? Boş boş orada sustum. Akşam devam ki.
Boya, boya, boya.
Burada kendimizi şeyimizi yapabiliyormuşuz.
Boya.
Yeni öğrendim. Çok güzel bir şey yapacağım. Ya da silmek istiyorum. Silene kadar oho arkadaşlar ben bunların hepsini silip geliyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bitti silim. Şöyle.
Sıra sıra.
Şunu yapalım. Niye çizmiyor? Tamam.
Nereden çıkacak?
Dış görünümünün ismi.
Ey. Merhaba arkadaşlar.
Yaptık.
Bugün birlikte Tom ve Jerry oyun oynuyoruz.
Çok güzel yaptık.
<laughs>
Tom ve Jerry. Hey. Kaydet.
Oynuyoruz.
Ya neden? Bana ne ya?
Anne nereden çıkacak? Anne.
Neyse şarj olmamış. Çıkalım.
Oy.
Çık. Çık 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 çık.
Yılan.
Al camları buradan alırım. Çizmeye ne gerek var ya?
Altın. Boru.
Ama yeter artık. 8 dakika olmuş. Korktum.
Beni koru.
Devam ki, devam ki, devam ki. Al sıra sendeydi değil mi?
Evet.
Bunlar ne ya? Çok merak ediyorum. Çok.
Bir dakika, merak ettiğim bir şey var. Var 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 var. Diye ses geliyor.
Evet. Geliyor.
Ne oldu? Ne oldu ama? Arkadaşlar.
Şuradan karakter seçiyorum biliyor musun? Ama neden ona basıyorsun?
Ne? Çıkarız ya, ne sıkıntı var.
Kapat.
Burada kapanmıyor. Ha, zaten kaybettik. Ne oldu?
Şuradan karakter seçebiliyor muyuz?
Seçemiyoruz. Video biraz devam etsin. Bu çocuğu yemek istiyorum. Bu çocuğu yemek istiyorum. Bana ne? Bana ne? Ben daha büyük olacağım. Ben seni daha çok yiyeceğim. Ya birisini yiyeceğim ya.
Yo.
Bu ne?
Yo gitti o gitti.
Oyun çok zor arkadaşlar.
O gitti.
Bak mesela bak bunu yakalamaya gidiyorum.
Of. Of.
Bak şu an yakaladım onu. Ya onu yemiyor da beni nasıl yiyebiliyor ya? Bu ne?
Mavi mi?
Finland. <gasps> Ulan.
Nasıl?
Sıçradı bir an böyle fışık diye fışık diye sıçradı. Tula. Aç. Mükemmel. 90 tane açabiliyoruz.
Bas.
Ben açar mıyım hiç?
Aman git.
Abi, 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 abi. Fıstık, fıstık, fıstık alacağım. Fıstık, fıstık. Neden alamıyorum? Sıkıntılı mısın? Fıstık ne işe yarıyor ki? Biraz kırmızı atsanız ya. Şu kırmızı. Kaç, kaç, kaç. Abi her yerden büyük geliyor. Bu ne manyaklık öyle. Kaç dakika olmuş?
O dedi.
Oha! Kapatıyorum arkadaşlar birazdan. Ben... Oğlum bunlar ne lan? Poponuzu yiyin lan.
Çok büyük bunlar.
Küçülüyor bak. İki tane oldum ve reklam çıktı.
<laughs> Melekler uçakta.
Arkadaşlar burada Brawl Stars'a.
Artış oldu. Edebiyat
Hayır.
sınavlarında aşırı net artış oldu. Her türlü dersi öğrenebileceğiniz çok iyi bir sistem olması. Size direkt
Arkadaşlar videoyu birazdan bitiriyorum. Anda video bitti. Yok yok bitmemiş. Arkadaşlar Brawl Stars güncelleme geldi. Mac geldi. Belki Brawl Stars gelebilir. Şimdi sıra son tur Ömer'de.
Ha.
Botularına girebiliyor muyuz? Ah.
Sotur Ömer unutma. Bak bak bak, video kapanıyor. <gasps> Video kapanıyor. Ömer videoyu bitireyim oyna, tamam mı? Ömer videoyu bitirdikten sonra oynayalım. Bekle. Ömer bırak bir. Ömer bir bırak. Şunu oyna bak, şunu oyna bu hemen. Çünkü video bitebilir hemen. Hadi oyna. Hadi çabuk oyna. Hadi çabuk yenile Ömer. Çabuk adamlara git.
Dur o beni yıkasın. O beni yıkasın. O beni o beni bir yıkasın.
Ömer videoyu bitirelim mi ondan sonra? Ömer hadi videoyu bitirelim ondan sonra oynasın, tamam mı?
Al.
Tamam mı?
Öleyim bir. Öleyim.
Öl.
Öldüm.
Tamam arkadaşlar video bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağı ya videolara hiç like gelmiyor.
Öldüm.
Değil mi? Neden hiç like gelmiyor arkadaşlar ya? Bir tane like hadi.
Nerede bir?
İzleyenler de neden? Bilmiyorum yani.
Şu seni deyince ne oluyor?
Ne bileyim ne bileyim. Arkadaşlar yorumları çek, yorumlara gezin yani yazın ne yapmak istiyorsam yazın, ben yaparım arkadaşlar, sıkıntı yok yani benim için. Gerçek hayat videoları, gerçek hayat videolarımı çekeyim ne bileyim.
Turuncu, turuncu. Turuncu. Turuncu.
Abartım şu an mısın arkadaşlar? Siz yorumlara yazın ya. Yorumlara yazın.
Turuncu, turuncu.
Arkadaşlar videoyu bitiriyorum, bay bay.
Turuncu.
13 dakika. Turuncu hangisi?
Şu. Şu.
Videoyu bitireyim zaten. Arkadaşlar bu arada mobil oyunlar. Ya Ömer dur bekle, tamam dur videoyu bitireyim. Arkadaşlar bu arada like abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın ne yapmak istediğimi ben yaparım. Oyun yazın falan. Yaparım oynarım oynarım, sıkıntı yok. Bay bay. El salla.
Hayır.
Tamam salma, bay bay.